Merhaba arkadaşlar, ikinci DUS denememizi yaptık. Ben bugün sizlere farmakoloji sorularının açıklamalarını yapmaya çalışacağım. İlk sorumuz, aşağıdaki hormonlardan hangisi nükleer reseptörlere bağlanarak etki gösterir sorusu idi. Bu soru çok klasik bir sorudur. Bu ve bunun benzerleri daha önce TUS'ta defalarca geldi. DUS'ta da daha önce kim hangi reseptöre hangi reseptör tipine bağlanır sorusu geldi, yeniden gelecek. O yüzden bu soruyu kolay soru vasfında çözmek ve kesinlikle doğru yapmak gerekir. Unutmayın, sınavlar kolay ve orta sorularla kazanılır. Çok zor sorular sadece dereceyi getirir arkadaşlar. Bu sorumuzda şunu söylemek isterim. Bakınız, hücre içi reseptörle etkisini gösteren hormon ve vitaminlerin tamamının kesinlikle bilinmesi lazım. Kimdir bunlar? Tüm steroidler. Bakınız, hem glikokortikoidler, hem seks steroidleri, hem de aldosteron hücre içi reseptörle etkisini gösterir. Bunun dışında D vitamini ve retinoik asitin reseptörü hücre içerisindedir ve tiroid hormon reseptörü arkadaşlar hücre içerisindedir. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı aldosteron olur. Dediğim gibi kolay sorudur. Yapmanızı beklediğim bir sorudur. Devam edelim. İkinci sorumuz nispeten zor bir soru. Genel anestezik ve lokal anestezik soruları çok sık gelir DUS'ta. Kesinlikle atlanmaması gereken bir konudur. Ben bu denemede genel anestezik sormayı tercih ettim ve hangisinin ikinci gaz etkisi vardır sorusunu sordum. Arkadaşlar, ikinci gaz etkisi demek diğer genel anesteziklerin dokuya tutunmasını arttırmak demektir. Yani bu ilaçlardan birisi diğer inhale anesteziklerin dokuya tutunma oranını arttırıyor ve buna da ikincil gaz etkisi deniyor. İşte ikincil gaz etkisini yapan arkadaşlar inhaler anestezik N2O'dur. Diğer ismi azot protoksittir. N2O azot protoksit, diğer ismiyle nitroz oksit, dokulara diğer anesteziklerin tutunmasını arttırır. Unutmayınız, inhalasyonla girer, ekshalasyonla atılır, metabolize olmaz. Zayıf bir anesteziktir. Bu nedenle potensi düşük bir ajandır. Bu nedenle de MAC değeri, yani minimum alveolar konsantrasyon değeri yüksek bir ilaçtır. Zayıf anesteziktir bu ilaç ama unutmayınız güçlü analjeziktir N2O. Ve bir özelliğini daha söyleyeyim. Bakınız, tüm inhale anestezikler aslında odaya şişe halinde getirilir. Hepsi sıvıdır ve buharını soluturuz hastaya. N2O ise oda şartlarında da gaz yapısındadır.
Bu yüzden sistemle ya da bir tüp ile N2O'nun getirilmesi gerekir. Bu nedenle tüm inhale anestezikler volatil olarak adlandırılırken oda şartlarında sıvı olanların ismi volatil anesteziktir. N2O ile xenon volatil anestezik grubuna girmez. Bu da yine soru potansiyeli olan bir noktadır. Bu soru çıkmış bir yan dal sınav sorusu idi aslında. Onun benzeri idi. DUS'ta da rahatlıkla gelebilecek bir sorudur. Üçüncü soru sizi şaşırtmak istediğim bir soruydu. Bilmiyorum şaşırttım mı şaşırtamadım mı? Umarım yapmışsınızdır soruyu tabii ki. Arkadaşlar çenesinin sol yanında bir ülser olan hasta verdik. Diyabet öyküsü de var ve bu hastadan kültür aldık. Kültürde bakınız Staph aureus üredi ama metisiline duyarlı Staph aureus üredi. Hani hep metisilin dirençli staph soruyoruz ya. Bu sefer duyarlı olanı sordum. Bu staph metisiline duyarlı. Ve dedim ki bu vatandaşa oral tedavi vereceğiz dedim. A şıkkına ne koydum? Çoğunuzun hakim olduğu metisilin dirençli staph'ta verildiğini bildiğiniz ilacı vankomisini koydum. Ama unutmayın, vankomisin metisilin direncinde tercih edilir. Bu vatandaş ise metisilin duyarlı. İkinci önemli nokta, vankomisin oral kullanımda sistemik etki göstermez. Sadece bağırsağa etki gösterir ki bu çıkmış DUS sorusudur. Bu vatandaşa ise ben oral verip sistemik bir etki görmek istiyorum. Dolayısıyla bu soruda doğru cevap vankomisin olamaz. En önemli çeldirici vankomisindi burada. Diğer ilaçlardan bakınız, ikisi betalaktam türevi amoksisilin ve penisilin V. Şu Ceyhan'daki amikasin bir aminoglikozittir. Sadece gram negatif ilacıdır. Staph aureus etki göstermez. Ve şu metronidazol sadece anaerob ilacıdır. Staph aureus etkisi göstermez. Peki cevap B mi olsun, D mi olsun? Arkadaşlar Staph aureus'ların, dünya üzerindeki Staph aureus'ların neredeyse tamamı beta-laktamaz pozitiftir. Bu yüzden biz Staph aureus tedavisinde beta-laktamların yanına kesinlikle beta-laktamaz inhibitörü ekleriz. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı amoksisilin klavulanat olur. Çünkü klavulanat bir beta-laktamaz inhibitörüdür. Amoksisilini tek başına verirseniz etki göremezsiniz. Yanına beta-laktamaz inhibitörü eklemeniz gerekir.
Dördüncü sorumuz yine çok potansiyel olan DUS'ta çıkabilecek bir soru. TUS'ta bunun benzeri soruldu. Arkadaşlar, ketorolak zayıf antiinflamatuardır. Zayıf antiinflamatuar olduğu için daha önce parasetamol DUS sorusu oldu. Parasetamol zaten TUS'ta da bu özelliğiyle defalarca sorulmuştu. Ketorolak ise TUS'ta şöyle soruldu. Hangisi morfin benzeri analjeziktir diye soruldu. Ketorolak ilginç bir ilaç. Ketorolak inflamasyona etki göstermese de çok güçlü bir analjeziktir. Morfin benzeri güçlü ağrı kesici etkiye sahiptir ketorolak. Dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı ketorolak olur. Bu yönüyle yani size bu soruyu iki farklı şekilde de sorabilirler. Hangisi anti-inf değildir diye sorabilirler. Ya da hangisi morfin benzeri güçlü analjeziktir diye de ketorolak'a iki farklı soruda da yani bu soruyu ikiye bölüp yeniden sorabilirler. DUS sorusu olarak da ketorolak'ı beklemenizi isterim. Böylelikle soruların tamamının çözümünü yapmış olduk. Umarım bu sınav size çok şey katmıştır ve sınavınız iyi geçmiştir. Hepinize başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın.